Herkese merhabalar. Bu videodaki konumuz taktiksel nişancılık oyunu olan Rainbow Six. Kısaca R6. Biraz ilk defa bu oyunla karşılaşanın gözünden hafif incelemeler olacak. Bir de hafif kurcaladıktan sonra tavsiyeler, göze çarpan olumlu olumsuz taraflar olacak bu videonun içerisinde. Şimdi bu taktiksel nişancılık olayı nasıl gerçekleşiyor? Başka modları var da oyundaki esas olan mod 3 dakika içerisinde bir hedefler var. Onlar savunuluyor. Saldıran ya da savunan kesim ya karşı tarafı tamamen yok edecek ya da saldıran taraf bomba kuracak ve onu savunacak ya da savunan taraf kurulan bombayı ya kurdurtmayacak ya da kurulan bombayı etkisiz hale getirecek. Bu da 3 dakika içerisinde gerçekleşiyor. Bir teknolojik ekipmanlarımızdan gelen yetenekler, işte dronlarımızdan gelen yetenekler. Bu şekilde ona göre takım kuruyoruz. Böyle bir derinlik geliyor. Bir de halatlardır, QE yetenekleri, tüm silahlarda nişan alarak ateş ediyoruz falan. Bu tarz artık günümüzde olması gereken çoğu mekaniği barındırıyor. Şöyle operatörlere gelelim. 35 ile 40 arası saldıran savunanlarda operatör sayımız var. Taktiksel derinlikte şöyle geliyor. İşte istihbaratçısı var, cihaz karşıtı var, destek var, cephe hattı var, harita kontrolcüsü var, patlayıcısı falan var. Savunanlarda da bu şekilde. İşte kalabalık kontrol, giriş karşıtı derken mesela şu şekilde. Esasında biz bir takım oluşturuyoruz. Taktiği de şöyle gerçekleştiriyoruz. Yani hani bunu yaparsınız yapmazsınız. Düşük seviye oyunlarda bunlar es geçilebiliyor da. İleriki seviyelerde kendi planlarınıza göre, takımınıza göre, karşı takıma göre, haritaya göre seçim taktiği gerçekleştiriyorsunuz. Ayrıyeten maçtan sonra, her rounddan sonra bir eleme gerçekleşiyor. Burada taktiksel olarak yetenekleriyle size en ters geleni esasında banlamanız gerekiyor. Böyle bir sadece seçim ekranında ve engelleme ekranında bir taktik oluşmuş oluyor. Ayrıyeten hepsinin dronları var. Dronlar neredeyse elimiz kolumuz gibi bir parçamız esasında. Bazı operatörlerde özel dronlar var. Mesela şu Twitch arkadaşın karşı tarafın cihazlarını yok eden ayrıyeten bir drone'u var. Bir hemen araya mekanik konusunda bir eleştiri sıkıştırayım. Halatla olsun, objeler üzerinden atlama zıplama olsun. Tabii kendi çapında bir hareketli de var. Orada bir takılma, hangi hareketi yapacağım diye bir karıştırma olayları var. Sadece mekanik kısmında öyle bir akıcılık eksikliği var, öyle söyleyeyim. İnternet ve sisteme gelince internet konusunda pek bir sorun yaşamadım. Ancak sistem konusunda ilk başlarda 2-3 gün bir çökmeler gerçekleşti. Ama ondan sonra son birkaç gündür sıfır çökmeyle günler bitiyor. Yani Kaç maç atıyorsam hiç çökme yaşamadım. Ama ilk günler vardı. Şöyle sistem test kısmı da var. İstediğiniz ayarları girip yapabiliyorsunuz. Ayarlar da zaten düşüğe çekiliyor. Çoğu ayar. Yüksek FPS alınabiliyor mu? Tatmin edici yüksek FPS'ler alınabiliyor. İnternet konusunda maç maç bir değişiklik olabiliyor. 10-20 ping maçlar arası bir oynama var. O bir enteresan. Şurada bir parlaklık ayarı var. Karanlık olayı var. Karanlıkta böyle piksellerden vurduğumuz için bir o aydınlık dengesi, aydınlık karanlık dengesi, seçip seçememe dengesi ara sıra gidebiliyor. Ya bu oyun en fazla, mesela şöyle söyleyeyim, 62'ye çekmişim. En fazla parlaklık seviyesini arttırdığım oyun oldu. Belki monitörünüzün işte kontrast ayarı, karşıtlık ayarını değiştirmelisiniz. Yukarılara çekmelisiniz. Parlaklık ayarıyla cidden oynatıyor. Şöyle bir yazılımsal olaya geleyim. Şöyle arayüze geldim. Bakın şu anda açtım arayüzü. Maçlar sırasında 60'ları zor gören ekran kartı bir anda 76 derecelere çıktı. Fanların dönüş hızları değişti. Hiçbir şey yapmadım. Bomboş, sadece operatör seçme ekranı. Bakın şimdi diğer kısma geldim. Ana ekrana geldim. 61 dereceye indi. Yani oyunun içerisinde en hareketli alevler, bombalar, patlamalar, çatlamalar her şey varken orada bile 60'ların altında geziyor. Böyle bir herhalde yazılımsal açık mı var, bir terslik var yani. Belli noktalarında bir oyun sonu ve bu arayüzde bir geliyorlar oyunu. Oyun pay to win mi? Oyunda pay to win falan yok. Silahlar belli. Sadece görsel alımlar gerçekleşebiliyor. Operatörün kıyafeti değişiyor, tipi değişiyor. Yani herhangi bir oyunun mekaniğe etki eden bir alım satım yok. Siz de zaten işte maçtan maça duruma göre bu ekipmanlarınızı değiştirebiliyorsunuz kafanıza göre. Pay to win yok derken işte şuraya geliyoruz. Şuraya geldiğinizde eğer oyunda dereceli istiyorsanız ya da bu yeni bir Siege kupası geliyormuş, bunu da oynamak istiyorsanız 15-20 dolar arası bir maliyet oluyor. Şöyle eğitim kısımlarına da geleyim. Bakın şöyle özel oyun varmış, eğitim kısmı varmış. Eğitim kısmını beğendim. Her şeyi genel anlamıyla anlatıyor. Yeteneklerini deneyebildiğiniz operatörlerin o kısım var. İşte hızlı karşılaşmalardan başlatıyor. Yani oyuncuyu hafif geliştirmeye, oynatmaya zorluyor. Orayı sevdim. Sonra derecesize geliyor. Sonra dereceli de beğeniyorsanız, belli bir zaman ayırıyorsanız dereceliye yavaştan geçmelisiniz. Yani derecesizler de zevkli ama artık belli zaman ayıran oyuncular kendini bence burada denemeli. Ayrıyeten işte parayla Battle Pass'ler alabiliyorsunuz. Yalnız sonradan fark ettim. Battle Pass almayanlar da şöyle bir şeyler yıkarak, mesela benim Battle Pass almama rağmen şu şekilde bir bana maç sonları puanlar geliyor. Mayın patlatır gibi böyle ilerletiyorsunuz o puanlarla. Mesela ben şuraya gitmek istiyorum.
Şunu açmak istiyorum. Diyor ki bölmelerin kilidini aç ama 4 tane işte herhalde bu oyunculardan beğeni mi aldınız? Onu harcaman gerekiyor diyor. Şöyle bastım. Açmayı onayla. Bakın açtı. Ne varmış mesela? Bir de bu varmış. Açmak mı istiyorsun diyor. Harca diyor. Harcadım. Taç işareti olanları alamıyorsunuz. Sadece bunları alabiliyorsunuz. Şuradan geliyorsunuz. İtibar kısmına. Buradan görüyorsunuz. Neymiş? Şöyle bu genelmiş. Şurada da olumlu kısım. Şurada da olumsuz kısımlar var. Olumlu etkileşimlerin zaten nasıl olduğunu şurada yazıyor. Burada da agresif konuşursanız sesli ya da yazılı, şöyle bir takım arkadaşlarımı tarayın falan derseniz buradan puan kırılıyor. Üzerine rapor yerseniz bir de oradan kırılıyor. Ayrıyeten güzel bir sistem bulmuşlar. Siz bir kere vurursanız 2-3 el kendi takım arkadaşınızı vurduğunuz anda o değil siz ölüyorsunuz. Böyle de bir tatlı sistem bulmuşlar. Gelelim hafiften tavsiyelere. Seçim ekranında takımınıza, rakibinize ve de haritanın durumuna göre onu avantajlı bir şekilde karakteri seçmeye çalışın derim. Hibana ile Ace duvar yıkarlar. İkisini üst üste seçerseniz boşa düşebilir karakterler. Ayrıyeten zaten teçhizatınızda maça göre şöyle seçenekler olabiliyor. Tabii ki de kendi beğeniniz dışında maça göre de ekipmanınıza da ayar çekebilirsiniz. Şöyle bir haritaya geleyim. Mesela şurada bir bomba var. Maçın başında savunurken şöyle şurada bomba var diyelim. Şurada duvarlar ortaya çıkacak. Beyaz duvarlardır genelde ya da korunmasız duvarlar. Savunmacı olurken yapacağınız ilk işlerden bir tanesi bir tabii ki de savunma ekipmanlarınızı yerleştirmek. İki de şu dış duvarları güçlendirmek. En alt seviye oyuncuların ya da kötü diyebileceğim oyuncuların ilk yapmadığı şeyler dış cepheyi güçsüz bırakmak. İki de şöyle mesela ara duvarlar var. Şurada bir bomba var, burada bir bomba var. Şurada geçiş duvarları vardır. Pompalarla ya da silahlarla ya da küçük bombalarla şu rotasyon duvarları var. Bunlara rotasyon duvarları deniyor. Orada geçiş duvarı ya da nişan alma delikleri açmanız gerekiyor. Bunlar da oyunun başında yapmanız gerekenler. Şu iki karaktere geleyim. Kayıt, bir de Bandit. Bunlar o güçlendirilmiş duvarları en üst seviyeye getiriyorlar. Elektrik bağlıyorlar. O duvarlar artık bombalarla yıkılmaz hale geliyor. Yani en üst seviye duvar o. Hani bölüm sonu canavarı var ya, etkisiz hale getiremezseniz elektrik sağlayan ekipmanları, siz o duvarları hiçbir şekilde geçemiyorsunuz. Yani başka yoldan girmeniz gerekecek.
Ayrıyeten şurada bir bomba var, burada bir bomba var. 5 kişi de şurayı korumaması lazım. 5 kişi de şuraya bakmaması lazım. Ya da atıyorum şurada saklanıp beklemenin etkisiz bir şekilde bir anlamı yok. Bir savunması gereken bir yere bakın. Şuradan mı gelecekler? Şuraya hafiften bir pikselden bile bakılsa bakın derim. Bazıları var agresif oynamayı seven. Burası birinci katsa üçüncü kata çıkıyor. Şurada çatışmalar gerçekleşirken burada hayalet avlıyorlar herhalde. Ve böyle bir agresif olmak isteyip olamayanlar var. Bir de birisi nişan alıyorsa onun önüne atlamayın. Onu vurma da beni vur diye böyle önüne atlamayın. Aynı yere 5 kişi bakmayın. Eğitim kısımlarının hepsini oynayın derim. Zaten bazılarını zorunlu kılıyorlar herhalde ama yeni başlayan çok faydası olur. Tekrardan hani söyleyeyim. Banlama konusunda ekipmanıyla bir operatör ne kadar ters gelmişse o yüzden engelleyin. En çok öldüren, son öldürmeyi yapan genelde banlanıyor. Bunlar o kadar da etkili banlamalar olmayabilir. Çünkü hepsinde silah var. Herkes öldürebilir. Her operatörle de öldürebilir. Yeni kurcalamaya başladığım için, azıcık yeni takılmaya başladığım için şöyle gezindim. Mesela turnuvaya katılan profesyonel oyuncular var. Şu mesela en alt seviyelere koydukları operatörlerden bir tanesi olmasına rağmen normal maçlarda ya da herhalde giriş seviyesinde maçlarda, derecesiz maçlarda en çok banlanan karakter. Banlama demişken bir de şöyle söyleyeyim. Bir, en çok kill alırsanız, çok göze batarsanız ilk siz banlanıyorsunuz. En son siz mi öldürdünüz birini? Genelde siz banlanma oranınız o yüzden çok yüksek olabiliyor. Birkaç tavsiye bırakacağım ama yani bir karakterle iyi oynarsanız ilk eleme turunda gidiyorsunuz. Kaçırdığım eleştirilerden birkaç tanesi söyleyeyim. Değinmediğim eleştirilere gelecek olursak. Operatörüdür, operatörlerin ekipmanıdır, işte hazırlığıdır, maç öncesi hazırlıktır, dronlardır falan derken bazı oyunculara karışık gelebilir. Bazı oyuncular koşuyoruz, herkesi öldürüyoruz zannediyorlar. Onlar bir patlıyor. Saldıran kısımda mesela şu arkadaş var. Teçhizatına da gelelim. Kalkanlar. Oyunda kalkanlar iyi oynamazsanız kalkanla da bile oynatmıyorlar. Dezavantajlı kısımları da var. Direkt ateş edemiyorsunuz ama kalkan mekaniğini biraz yapamamışlar. Bazı kalkanlar yani ölümsüzlüğünü ilan etmişler. Duvarlar, onlar bunlar paramparça olurken. Bir şekilde halledebilseniz de bazı noktalarda güçlü kalabiliyorlar ve komik görüntülere sebep olabiliyor. Yani bu kalkanları bir yıkılabilir, bir hasar alabilir hale getirmeleri lazım. Bir eleştiri de şöyle: operatörleri Bir parayla alabiliyorsunuz. Bir de nam ile alabiliyorsunuz maç sonrası gelen. Böyle taktiksel oyunun mekaniği içerisinde bir taktik oluşturma da var. Mesela pay to win mi denirse şöyle nam ile yavaş yavaş zorlana zorlana açmak bana göre hafiften pay to win'e de giriyor. Bir de çok da kolay açamıyorsunuz. Olumlu tarafından bakacak olursak oturmuş bir oyun karşınıza geliyor. Artık günümüzde olması gereken mekanikleri barındırıyor. Daha önce söylemiştim, 3 dakikalık süre veriliyor. Orada ne yapılabiliyorsa yapılıyor. Bu kadar kısa sürede neler yapılabildiğini görünce insanın 3 dakikaya olan biraz saygısı da artıyor. Gerçeği söylemek gerekirse. En sonunda kendi gördüğüm kadarıyla birkaç operatörü tavsiye edeyim. Savunanlar kısmında cihazlarını kapıya koyarsınız. Kapı önlerine tertemiz, yani giriş seviyesi iş yapıyor. Bandit ve kayıt duvar üzerinden oynanan bir haritaysa karşı taraf bunların ekipmanlarını etkisiz hale getiremiyorsa o duvarlar geçilemez oluyor. Jäger o belli savunduğunuz alana, belli bölgelere fırlatılan bütün bombaları engelliyor. Lesion var. Alınacaksa bunu tavsiye ederim. İleriki seviyelerde de Mira, Azami ve Fenrir hoşuma gitti yani. Tek bir operatörle bu duvarları delmek istiyorsanız mesela şu combo. EMP sert patlayıcı. Kalkan seviyorsanız direkt tavsiye ederim. Avantajı şu. Pencereden bakarken de kalkan tutabiliyorsunuz. Ayrıyeten teçhizat olarak da diğer kalkanlar tabancayla gezerken siz otomatik tüfekle ana ekipmanla geziyorsunuz. Dokkaebi çatışmanın ortasında herkesin telefonu çalmaya başlıyor, titremeye başlıyor. Ama şöyle bir dezavantajı var. Hemen banlanır. Ace çok güzel duvar yıkar. Hibana duvar yıkma konusunda tavsiye ederim. Tabii benim kaçırdıklarım olabilir ama şimdilik şu ana kadar gördüklerimden, kurcaladıklarımdan, karşıma çıkanlardan söyleyebileceklerim bu kadar. Umarım keyifli ve faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.